Kafirler azaba düştüklerinde onlara şöyle denilir: Tüm hakkınızı dünyada kullandınız. Ahirette size vaat edilen güzelliklere karşılık dünyadaki güzelliklere kandınız. Eğlendiniz, coştunuz, zevk-ı sefa sürdünüz. Tüm güzellikleri tükettiniz. Haram helal ayrımı yapmadınız. Ve dünyadaki her zevkten istifade etmek için uğraştınız. Nitekim gerçekten de dünyada bunları yaptınız. Kadınlar, sevgili hayatları, flörtler, mefresler, erkekler, içkiler, kumarlar, fuhuşlar, sair ahlaksızlıklar adına ne varsa dünyada tükettiniz. Yarına bir şey kalmadı. Ahiretin hiçbir lezzeti kalmadı. Kendi elinizle kendi kredinizi bitirdiniz. Hepsi dünyada kaldı. Anı yaşamak istiyorum dediniz, yaşadınız. Anı yaşadınız, ahireti bitirdiniz. Bugün size verilecek olan alçaltıcı bir azaptan fazlası değildir. Evet, kafirler ahirette elde edecekleri tüm nimetleri bu dünyada tüketti. Peki onlar gibi davranan bir Müslümanın hali nice olacak? Kafirlerin yaptığı tüm melaneti yapan bir Müslümanın hali ne olacak? Şu nasıl bir iman ki ne yapsalar gitmiyor. Namazı terk ediyor, gitmiyor. İçki, kumar, fuhuş, kul hakkı, kamu hakkı, işkence, yalan, rüşvet, hırsızlık, zina vesaire melanet işlere bulaşıyor. Ama iman gitmiyor. Yahu şu imana bunlar zarar vermeyecekse ne zarar verecek? Bu zararlı şeyler imanı imha edecek kadar büyük değil mi? İman ettim deyip ardından imana tamamen zıt şeyler yapmak, imana zarar vermeyecek mi? İman belki lazım olur diye çantada tutulan İsviçre çakısı mı? Hayatı boyunca mümin olduğundan haberi olmayanın imanı nasıl bir imandır? İman ya lazım olursa diye aklın bir ucunda saklanılan bir düşünce değildir. İman, amele etki eden bir programdır. Evet, kafirler gibi yaşayan bir adam da imanı hakkında bir endişe duysun artık. Acaba şeytan sende iman var, dilediğini yap diyerek mi kandırıyor? Rabbim bizlere amele hükmeden, ameli sahada etkisi gözüken bir iman nasip etsin. Bize hem dünya hem ahiret nimetleri tattırsın. Amin.